Sosyal bilimlerde özgün bilgi ve yaklaşımlar üreterek gelecek yüzyılların köklü, güçlü ve yaygın bir etkiye sahip sayılı eğitim kurumlarından biri olma idealine yürüyen bir üniversite. İddiası, geleceğe hazırlayan değerleri, sağlam temeller üzerine inşa edip sürekli geliştirdiği eğitim-öğretim ortamı ve öğrencilerinin sadece eğitimlerine odaklanmalarını sağlayan zengin imkanlarıyla kendi semasında tek yıldız. İbn Haldun Üniversitesi, bünyesinde Süleymaniye medreselerinin yanı sıra yakın zamanda bir eğitim merkezi olarak ihya edilecek tarihi Unkapanı Değirmeni'nin yer aldığı Süleymaniye yerleşkesi, toplumun güncel eğitim ihtiyaçlarına cevap veren sertifikalı eğitim programlarının düzenlendiği Bakırköy Taş Mektep yerleşkesi ve içerisinde modern eğitim öğretim ortamları, tam donanımlı öğrenci yurtları, araştırmacılar için benzersiz olanaklara sahip zengin kütüphanesi, teori ve pratik iç içe eğitime imkan sağlayan tam donanımlı medya merkezi, bilginin deneysel çalışmalarla desteklendiği laboratuvarların bulunduğu İbn Haldun Külliyesi ile Türkiye'nin sosyal bilimler üssü. Kişi başına düşen yeşil alan oranı, meyve ve hobi bahçeleri, bisiklet yolları ve diğer donatılarıyla tam anlamıyla bir yeşil kampüs. Yine yerleşke içinde tenisten yüzmeye, basketbol ve futboldan aerobik ve fitness'a ondan fazla spor faaliyetinin aynı anda yapılabildiği geniş sportif altyapıya sahip spor merkezimiz, lisans ve lisansüstü lunch ayrıcalığı, sosyal ve kültürel aktivite alanları, öğrenci kulüp odaları, sinema salonu, high flex sınıflar, Green Box Stüdyo, kadın ve erkek kuaförleri, kafeteryalarıyla öğrenci merkezimiz bir şehir ölçeğinde öğrencilerin ihtiyaç duyabileceği tüm donatılarıyla 7/24 yaşayan canlı bir üniversite. Bünyemizde yükselen her yapıda geçmişin birikimini gözetip günümüzü doğru yorumlayarak özgün bir eğitim veriyor ve geleceğin söz sahibi akademisyen ve öncülerini gelecek kariyerlerine hazırlıyoruz. Eğitim bilimleri, hukuk, iletişim, insan ve toplum bilimleri, İslami ilimler ve yönetim bilimleri olmak üzere 6 fakülte ve 12 lisans programı bu gayenin mihenk taşları. Araştırma odaklı vakıf üniversitesi modeli çerçevesinde 24 ayrı alanda verdiğimiz nitelikli lisansüstü eğitimi ve %55 lisansüstü öğrenci oranımızla Türkiye'nin birinci üniversitesi olmanın haklı gururunu taşıyoruz. 78 ülkeden %35 uluslararası öğrenci oranıyla bu alanda ülkemizdeki ikinci üniversite konumundayız. Sağladığımız uluslararası öğrenci ortamı, Erasmus hareketliliği, yurt dışında staj imkanları ve uluslararası FIBA akreditasyonuna sahip 18 programımızla uluslararası üniversite kimliğine sahibiz.
Öğrencilerimizi küresel rekabete hazırlıyor ve bu doğrultuda eğitimlerimizi Türkçe, İngilizce ve Arapça dillerinde veriyoruz. Dil eğitiminde ülkemizin sayılı kurumlarından olan Diller Okulu'nu başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz, yurt dışı yaz okullarıyla aldıkları dil eğitimlerini geliştirme imkanı buluyorlar. Akademik kadromuz yayınları ve üst düzey birikimleri ile yıldız akademisyenlerden oluşuyor. Türkiye'de bir benzeri daha olmayan 5 öğrenciye bir akademisyen oranımız birebir eğitim için büyük bir fırsat sunuyor ve öğrencilerimizin kariyerleri için eşsiz bir rehberlik imkanı sağlıyor. Medeniyetimizin en önemli yapı taşlarından vakıf geleneğini bugün hakkıyla yaşatan ve sürdürdüğümüz nitelikli eğitim faaliyetlerini sağladığımız imkanlarla öğrencilerimize sunan gerçek bir vakıf üniversitesi olarak öğrencilerimizin her birinin başarı hikayelerini el birliğiyle yazıyor, özgün yorum ve uygulamalarıyla dünyanın geleceğinde söz sahibi olacak lider kadroları yetiştirmeye devam ediyoruz. İbn Haldun Üniversitesi. Fikri bağımsızlık.